Elçim Hatun, bu Tacettin Noyan size nasıl musallat oldu?
Moğol seferi için babamdan ordu istedi. Babam da karşı çıktı. Baktı ki adam bela olacak, kan dökecek. Göç ettik yurdumuzdan. Ama bu Tacettin Noyan öyle kindar, öyle beter birisidir ki peşimizden geldi. Karşı durduk diye bize intikam güttü. Anamı da, ağabeyimi de şehit etti. Bizi de esir etti.
Elçim Hatun, peki bu Tacettin Noyan'ın ordusu hakkında bildiğin mühim bir şey var mıdır?
Osman Bey'e de dediğim suikastçiler. Hele içlerinde bir tanesi var ki en zalimleri odur. Hasan Sabbah'ın yolundan gidenlerin talebesiymiş. Yakup Bey'i de vuran odur belki.
Elçim Hatun, biz bu hatunu bulabilir miyiz?
Ne yüzünü gören ne sesini işiten var. Gölge gibi can alıp sonra da kaybolur derler.
Gölge gibi ha? Biz o gölgeyi ışığımızda boğmasını biliriz. Hepsini bu topraklardan söküp atacağız Elçim Hatun. Hepsini.
Orhan Bey, sağ olasınız. Her şey için.
Babam için, yengem için canınızı tehlikeye atarsınız. Ama bilin ki bize yapılan iyiliği de kötülüğü de unutmayız. Misliyle karşılığını da veririz.
Eyvallah Elçim Hatun. Amma tasa etmeyesiniz. Bugün intikamınızı da alacağız. Allah'ın izniyle babanızla yengenizle. Haydi.